Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Ramazan temasları kapsamında Tuzhurmatu ilçesini ziyaret etti. Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkanlığı'nın yeni binasının açılışı yapıldı. Binanın açılış münasebetiyle düzenlenen törende yapılan konuşmalarda Türkmen şehitleri saygıyla anıldı.
2013'ten 14'ten sonra neler oldu? 2013'ten evvel neler oldu? Ne şekil patlamalar oldu, ne şekil insanlarımız kaçırıldı. O kanların sayasıyla indi böyle güzel, güzel huzur içinde bir böyle faaliyetlerimizi yapırıq. Ve bizim de boynumuzun borcudur, böyle mübarek günde onları yadlayalım. Ve onların şehit olmaklarından ders kazanalım. Ders kazanalım. Kimseye izin vermeyelim, bizim milletimizi müsemmiyet adıyla parçalansın. Irak Türkmen Cebhesi bu milletin şer'i temsilcisidir. Bunu herkes bilir. Herkes bilir. Irak Türkmen Cebhesi kuvvetliyse bu millet kuvvetlidir.
Törende konuşan Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Irak Türkmen Cephesi bayrağının göklerde dalgalanacağını söyledi.
Ne mutlu bize bugün Tuzhurmatu'dayıq. Ve bu güzel törene katıldık. Bu güzel bina cebheye layık olan bir bina hamdolsun. Kısmet oldu, açılışını yaptık. Cebhenin bayrağı her zaman dalgalanacak. Çünkü bu bayrağın bir tek amacı var. O da Türkmen milletini bir araya getirmek ve Türkmen milletine hizmet etmek. Hiçbir ayrı amacımız yoktur. Bu ilde geçen Ramazan olduğu gibi bir Türkmen eli buluşmalarına Ramazan ayını münasebet olarak gördük, katıldık. O birkaç yerde iftarlarımız oldu. İnşallah da bu yakında diğer Türkmen eli bölgelerinde iftarımız olacaktır.
Turan, birlik ve beraberlik mesajı da verdi.
Bu buluşmalardan hedefimiz var. O hedefimiz de nedir? Bilintirağın bütün Irak milletine, özümüz de o gerçeğe, o hakikate varağın. O da Irak'ta üçüncü bir ana unsur var. Bu ana unsurun da adı Türkmen. Bu Türkmen milletinin gücü birlik beraberliğiydi arkadaşlar. Birbirimize sarılmaktandı arkadaşlar. Onun için hiçbir zaman izin vermeyelim kimse bizi parçalasın, kimse bizi bölsün. Biz bugün bir ortak stratejiye, bir ortak çıkarlarımız var. O da Türkmen'i, Arap'ın hakkı neyse bir Irak'ta, Kürdün hakkı neyse Irak'ta, Mesihinin, Hristiyanın hakkı neyse Irak'ta, Türkmen'in de o kadar hakkı var.
Amaç budur. Bu hedef olduktan sonra bu ihtilafetler hapse erimek zorundadır. Çünkü benim bir stratejiye, bir hedef, yüksek bir hedefim var. Ben o hedefe istirem yetişim. Onu neyden sağlarım? O birlik beraberlikten sağlarım.
Törenin ardından Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkanlığı iftar programı düzenledi. Turan halkla beraber orucunu açtı.